Asgari ücret 4250 TL olarak açıklandı. Biz bu rakamın açlık sınırının altında kaldığını ve bu millete reva görülemeyecek bir rakam olduğunu her fırsatta söyledik. Ve şu anki durumda eğer farklı bir gelişme yaşanmazsa Türkiye'de işsizlik ve kayıt dışılığın hızla artacağına maalesef hep beraber şahit olacağız. Biz bu millet için 10.000 TL ve üzeri olan insanca yaşam hakkını uygun görürken sizler ise milleti açlığa mahkum etmeyi müjde olarak açıklıyorsunuz. Rayından çıkan dolar kuruna bakılırsa asgari ücretli daha ilk maaşını almadan mevcut maaşından daha azını almak zorunda maalesef kalacak. Sayın Cumhurbaşkanı demiş ki bizim paramız bellidir, o da Türk lirasıdır. Türk lirasını yedirmeyeceğiz. Sayın Cumhurbaşkanı, madem bizim paramız Türk lirası, o zaman neden her fırsat bulduğunuzda Merkez Bankası'nın rezervini dolar olarak açıklıyorsunuz? Gerçi artık açıklayacak rezervde bırakmadınız ya, ama biz neden açıkladığınızı biliyoruz. Çünkü siz ancak Merkez Bankası'na borç olarak koyduğunuz dolar rezerv kadar para basabiliyorsunuz. O zaman ne oluyor bizim paramız? Türk lirası değil, dolar karşılığı basılmış Türk lirası. Türkiye Cumhuriyeti Devleti tarihinin en büyük ekonomik krizini yaşıyor. Alınan her karar milli servetimizin biraz daha erimesine sebep oluyor. Lütfen usulca bulunduğunuz makamları terk edin. Ülkeye yapacağınız en büyük hizmet bu olacaktır. Emin olun, tarih sizi hiç iyi anmayacak. Ekonomiyi, değerlerimizi, servetimizi, gençliğimizi, hayallerimizi ve geleceğimizi ne hale getirdiğiniz ortada. Ama bugün bir saniye bile geç kalmadan işgal ettiğiniz koltuklarınızı terk ederseniz daha kötü anılmaktan kurtulabilirsiniz. Çünkü gittiğiniz yol yol değil. Bildiğinizi iddia ettiğiniz yöntem yöntem değil. Faiz sebep, enflasyon sonuç diyorsunuz ya. Hayır, öyle değil. Sebep sizsiniz. Yaşananlar ise sonuç. Yaşanan bu yıkımın tek sebebi sizsiniz. Liyakatsiz yönetim, tutarsız icraatlar ve milli olduğunu iddia ettiğiniz gayrimilli politikalar. Borsanın rekorlar kırmasına, konut satışlarının artmasına sevinmiyoruz. Bilakis üzülüyoruz. Çünkü paramızı pul ettiniz ve şirketlerimiz, değerlerimiz, varlıklarımız yağmalanıyor. Trakya'daki, Karadeniz'deki sınır vilayetlerimizdeki turistlerin alışveriş adı altında yaptıkları yağmaları izledikçe ciğerimiz parçalanıyor. Bu ülke tarihi boyunca hiç böyle kötü yönetilmedi. Değerlerimiz hiç bu kadar çarçur edilmedi. Milli şirketlerimiz hiçbir zaman pazarlık masasına bu derece konulmadı. Türkiye'nin değerlerinin, milli servetinin yağmalamasına müsaade etmeyeceğiz, etmeyelim. Biz çözümü olan partiyiz. Tek partiyiz. Çözüm dünyanın peşinden koştuğu Haydar Hoca'nın milli ekonomi modelidir. Çözüm bu modeli bayrak gibi taşıyan Hüseyin Baş liderliğindeki Bağımsız Türkiye Partisi kadrolarıdır.